Ubudiyet yani Hakka kulluk anlamına geliyor. Allah Azze ve Celle buyuruyor ki sana ölüm gelinceye kadar Rabbine ibadet et. Ben insanları ve cinleri ancak bana kulluk etsinler diye yarattım diyor Allah Azze ve Celle. Abdülkadir Geylani diyor ki Allah bir deyince bir davanın peşine düştüm demek. Dava şahit ister, şahidi olmayan diyor davasını kaybeder. Yani burada bol bol şahitlerle gitmek lazım yani. Hazreti Mevlana diyor ki başkasından üstün olmanız o kadar kıymetli değil. Asıl üstünlük o ki bugünkü haliniz dünkü halinizden üstünse o zaman üstünsünüz demektir. Hani diyor Leyla yemek dağıtıyordu, Mecnun da bunu fark etti. Arkadaşıyla beraber sıraya girdiler. Ama her seferinde diyor Mecnun'a sıra geldiğinde Leyla ona çorba vereceğine diyor kepçeyle kafasına vuruyordu. Bir, iki, üç arkadaşı dedi ki Mecnun dedi Leyla'nın sana yemek vereceği yok dedi, kendini boşuna heder etme dedi. Diyor ki Mecnun dedi ki hiç olmasaydı meyli bana vurur muydu çanağı Leyli? <clears throat> İşte Allah dostları diyor ki Leyla'nın diyor çanağı Mecnun'un kafasına vurmasının sebebi diyor ki sen beni tanıyorsun, benden gayrısını benden isteyemezsin. Yani başkası çorba isteyebilir, araba isteyebilir, ev isteyebilir. Ama sen beni tanıyorsan benden gayrısını benden isteyemezsin. İşte biz eğer Allah Azze ve Celle'yi tanıyorsak, eğer hakkıyla iman etmiş olsaydık, işte Yunus Emre ne diyordu? Cenneti isteyene ver, bana seni gerek seni. İşte bu Allah bu şuuru bize nasip etsin yani. Bir padişah ziyafet veriyordu. Ziyafetten sonra dedi ki burada kim neyi tutarsa onun olacak. Kimi diyor tabağa çağırdı, kimi masaya, kimi sandalyeye, kimi tabloya diyor. Biri de gitti padişaha sarıldı. Dedi ki sen ne yapıyorsun? Dedi sen benim olursan buradaki her şey benim olur zaten yani. Şimdi Allah Azze ve Celle'nin rızasını kazanan adam hiçbir şeyi kaybetmez. İster dünyalar adamın olsun ama Allah Azze ve Celle'nin rızası olmadı hiçbir kıymeti yok. Yani eninde sonunda insanoğlu otel odasını terk edecek işte. Eğer içerideki malzemeye de zarar vermişsen bir de onun da hesabı var. Ellezî halakal mevte vel hayate liyebluvekum eyyukum ahsenu amele. Allah Azze ve Celle buyuruyor ki o hanginiz daha güzel amel işleyecek diye ölümü ve hayatı yarattı yani.